Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Jason. 13. Cuma Jason yani. Gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Ha, bu videomuzda Super Monster Truck bir araba arıyorum. Yani onun yerini biliyorum da şimdi onu satın almak çok başımı ağrıtacak. Bir sürü para düştü lan. Kalk lan ayağa. Düşme lan. Ölecek bu burada. Lan yazık bunun kafasına. Aha. Kalksana oğlum. Şöyle yaparsan belki kalkabilir. Hadi lan. Ne biçim adam lan bu? Oyunun bug'ına baksanıza. Şuradan çıktı lan adamın eli. Geri de çıkmıyor ki. Her neyse düzeltelim biz şu bug'ı. Oh be. Bir an bu bug'dan bir an çıkamayacağım zannettim he. Her neyse şu taksiyi çalalım. Bilmeyelim yani, bildiğimiz çaldık. Konumunu çoktan ayarladım arkadaşlar. Gideceğimiz yer çok yani iyi bir yer değil. Biraz sakat bir yer. Ama merak etmeyin. Gideceğimiz yer aslında eski videolarıma bakan bilir. İyi bir yer. Şimdi oradan Monster Truck'ı satın alacağım. Bakın. Haritaya baksanıza bayağı bir uzun yol var oraya varmamıza. Yani şu an o kadar kolay varamayız tabii oraya. Ama oraya vardığımız an o arabayı almış gibi bir şeyiz işte. Hızla varalım hemen şuraya. Ha, tamamdır arkadaşlar. Neredeyse vardı. Allah bu ne la? Depoya polis baskını olmuş. Yani polisler baskın yapmış bu depoya. Allah Allah bu ne lan? Aa, şuna baksanıza lan. Çok kötü bir yere çarptık. Her neyse girelim şuradan içeriye. Olamaz. Ulan depo yani size söylemiştim arkadaşlar buranın yani sakat bir yer olduğunu. Sakat yer olduğu için polisler buraya baskın yapmışlar resmen. Şu silah daha tehlikeli. Ulan bu adam da suçlu aslında, böyle kaçmasına bakmayın. Çünkü arkadaşlar bu depodaki hiç kimse masum değil. Bu depoda olan herkes birer suçlu. Polis sirenlerinin ses devam ediyor. Şu arabayı hemen bulup kaçırmam lazım. Sahtekar. Bakın böyle asker olduğuna bakmayın. FBI falan her şey sahte burada. Çünkü burası çok sakat bir yerdir. Bakın suçlular kendilerini gösterdiler. Kerizler ben Jason maskeme bile bakmıyorlar la. Beni direkt suçlu zannediyorlar. Yani polis. Suçlu değil yani.
Şerefsizler. Bakın polisler de baskın yaptı. Polisle çatışıyorum, beni gören suçlu zannediyor. Yani polis zannediyorum. Yanlış yaptık yine. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Monster Truck. Bu arabanın ismi Monster Truck arkadaşlar. Monster Truck arabasını aldık. Bu araba bildiğiniz bu araba yani bir canavar. Süper, hem de hızlı gidiyor. Bakın hem hızlı hem süper hem de dayanıklı. Böyle arabayı anca böyle sakat yerde vurabilirsiniz. Her neyse. Şu depodan da iyi şeyde sıvışıp kaçtık. Yoksa polisler işimizi bitirecekti. Ama bakın buranın da böyle bir sorunu var işte. Şöyle navigatörü kapatalım, tamamdır. Acaba nereye gitsem? Tabii ki de orası değil lan. Askeri karargah değil. Şöyle polisler birazcık peşimize düşsün değil mi? Böyle eğlence yoksa olmaz. Ama Monster Truck iyi para eder ama ben bunu yani öyle satmayı falan düşünmüyordum aslında. Acaba neler yapsam? Satabilirim aslında arkadaşlar. Eğer bu arabayı satmamı istiyorsanız yorumlara 1, eğer satmamamı ve bu arabayla kalmamı istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Ve bu arabayla başka başka maceralara da atılmamızı istiyorsanız yorumlara 3 yazın. Haydi bakalım, şu robota bak lan. Artık 3 yıldızlı aranıyoruz ya, robot bile çarpıyor artık bize. Ulan şeytan diyor, hepsini öldür böyle ateş et. Tamamdır. Ama boş yere. Ha, Allah, arabam kaldı burada. Lan zorla çaldım ben bu arabayı. Yani aldım. Ne? Yani satın aldım. Ben bu arabayı zorla çaldım. Asla kaptırma. Öyle sıkıştı diye arabamı bırakıp kaçacak değilim ben bir kere. Bu araba benim. Ve bu arabanın hızına öyle keriz robot yetişemez. Ulan. Hangi bu muydu lan bana çarpan? Ulan taksi. Şimdi ben o taksiye sorarım bunun hesabını. Nereye gidiyorsun lan? Taksiye bak lan, oha. Kaçmaya mı çalışıyordun taksiciyim? Kaçtı lan. Şerefsiz. Onun yüzünden kaçamadım keriz robottan. İzin vermiyorlar la bir sürelim. Aa, polis arabaları. Polisle çatışmayı çok isterdim de şimdi hepsini bir araya toplamayı dilerim ben. Hepsini bir araya toplayayım ki hepsini aynı anda öldüreyim. Bu ne lan? Hem araba sıkıştı hem helikopter, izin verin la bir. İşinizi bitireceğim size. Helikoptermiş. Gel bakalım buraya. Jason'la helikopter bile baş edemez.
Şimdi ben bu özel patlatıcı silahla hepinizin de işini bitiririm diyecektim. Şerefsiz nereye kaçıyorsun lan? Beni itekleyip kaçabileceğini mi sandın sen? Lan arabaya yazık oldu be. Ama o kadar kolay olmaz bu işler. O kadar kolay değil. Her neyse şu silah çekelim de. Şu silah bayağı tehlikeli. Sakat silah. Ne yaptım la? Evet. Ne, arabanın altında yok. Arabanın altında kalmadım. İyi ki. Tamamdır. Arabayı sıkıştığı yerden çıkarttım. Aa! Hangi şerefsiz attı lan o roketi? Sen mi attın? Gel bakalım. Seni hiç unutmayacağım canım. Senin işini bitirmez miyim lan ben? Kimsin lan sen bana roket atıyorsun? Şundaki kudurmuşluğa bakın. Ne? Her neyse kaçalım buradan. Lan döndük dolaştık yine şu depoya geldik ya. Her neyse. Şu depodan da acil kurtulmam lazım. Lan araba da çok büyük olduğu için öyle iyi süremiyorum. Çarpıyor bir yerlere yani. Elimde değil ki. Ulan helikoptere çatmıyordu bir tane. Helikopter eksikti, o da oldu, tam oldu. Aa, böyle olmaz ki ama kardeşim ya. Haydi bakalım, zorla çaldık arabayı şimdi. Bizim bu aramadan bir şekilde kurtulmamız lazım. Nerede lan o helikopter? Nerede oğlum? He, şuradaymış. Ulan saklanabileceğini sandın demek ha helikopter. Nerede lan o? Evet. Gel. Öl geber lan şerefsiz. Şunlara baksanıza, bir utanma falan hiçbirisi yok la. Her neyse biz uzayalım. Uzayalım abi. Araba hızlı olduğu için işimiz de zor. Aa, polis çevirmesine geldim arkadaşlar. Sıkıştırdı polisler beni. İşlerini bitireceğim onların. Şöyle arabalarını tepikleyeceğim 13 Cuma Jason olarak. Ha. Kendi arabamı da vurdum lan. Hı, defol git. Şimdi bitireceğim. Esas da şu araba. Güzel. Şu an önümüzdeki engeli atlattık. Kendi roketleriyle kendilerini öldürdü kerizler. Her neyse çevirmeden kurtulduk. Şimdi yolumuza devam edelim o zaman. O ne lan, roket sesleri geliyor arkadan. Her neyse boş ver. Şurası evet. Zaten bayağı zor olacaktı dönmek. Tamamdır. Şimdi benim bu kerizlerden bir türlü kurtulmam lazım da bir türlü kurtulamıyorum ki. Nasıl kurtulacağım? İmkansız gibi derim de yok, bir dakika bir dakika bir dakika. Bakın arkadaşlar, şu anda aramadan kurtuldum. Ulan var ya, sanki bu taraf cennet, bu taraf cehennem, burası da köprü.
Öyle bir şey yani. Aha, o ne biçim arabadır lan. Puh. Lan şerefsiz araba beni ifşa etti. Ne? Ama benim bir türlü kaçamayacağım ki ben buradan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, şöyle yapacağım. Dur lan dur. Yine yakaladılar zaten. Sinirlendim bak şimdi. Bunu hiç söylemezdim de şimdi 5 yıldız arama olursa işim daha kolay olur. Aha. Lan zorla çaldım ben bu monster truck arabayı suya gömmem bir kere. Şöyle yap, tamamdır. Lan arabalar izin vermeyecek anlaşılan. Hayır hayır, bir çevirmeye daha olamaz lan, yakaladılar. Ulan. O ne lan? Araba nereye gitti lan? Siz kendiniz kaşındınız. Siz kaşındıysanız bana da kaşımak düşer. Ulan kaşıyacağım hepinizi de. Gel lan gel gel. Siz kimsiniz oğlum benim önüme çıkıyorsunuz? Akıllı olun. İşte böyle. Var mı lan daha? Hala var lan. Bitmiyor. Orduya baksanıza. Ben bu arabayla asla kurtulamayacağım gibi gözüküyor. Hadi lan ne olur kurtulayım la. İşini bitireceğim lan bu polis arabalarının. Nefret ettiğim polis arabaları. Haydi bakalım o zaman. Şimdi oldu. Şu araba beni ezebilirdi. Nasıl ezersin lan araba beni? Şu arabayı bir çekeyim ki o da zor. İşte o zaman her şey kolay olacak. Bakın böyle. Şimdi benim bu kötü yoldan devam etmem gerekecek. Oh be. Arabayı buraya kadar kaçırdım ya. Gerisi önemli. Yok lan, gerisi de önemli. Çünkü ben bundan sonra ne yapacağım? Aa! Ne yaptım lan ben? Nasıl girin lan ahmak herif? Askeri karargaha girdi. Jason'a bak lan. Şimdi ben buradan bir türlü kurtulamayacağım ben. Lan şimdi yandık anasını satayım. Askerlere baksanıza. Şunun işini bitir. Yok lan, ayıldı şerefsiz. Lan bana roket mi sıkıyorsun lan? Lan askerlerin sayısı arttığı yetmezmiş gibi bir de helikoptere razı olmam ben. Madem öyle bize de patlatmak düşer. De onlar da geliyor, tank falan, oha. Lan yuh. Lan tank da var. Ne yapacaksın şimdi? Ne bileyim lan ne yapacağım, hiçbir şey yapamayacağım herhalde. Lan az daha ben de ölüyordum şerefsizin yüzünden. Tank da oradan beni nişan alıyor zaten. Şöyle yapalım. Ha, benim bu cehennemden kurtulmam lazım. Şöyle yapalım. Asker falan umurumda bile değil. Şu arabayı bir iteklersem iyi olurdu da olmadı. Tank da giriyor lan artık buraya. Şu anda en güvenli yer benim için askeri karargah. Ama o kadar da güvenli değil. Böyle olduğuna bakmayın yani. Kaç lan kaç kaç. Ne yapıyor lan bu şerefsiz? Manyak daha doğrusu.
Tamam. Buraya çıktık. Şimdilik güvendeyiz de o şimdilik için geçerli. Şöyle atla. Tamamdır. Bir sürü adam, bir sürü ordu, tank bile var yani. Şu an ölümün tam kıyısındayız da yani ölmeyelim ne olursun. Roket falan atarlarsa o iş biter yani. Kesin ölürüz yani. Şöyle iyi düşmem lazım. Hadi tamamdır. Tam denge. Bin şu arabaya hemen. Binelim. Niye binemiyorum la? Tamamdır. İyi ki arabayı bu tarafa doğru çekebildim. Yoksa başım büyük derde girecekti. Ki zaten büyük dertte başım. Şimdi ben buradan çıkmam lazım ama buradan çıkamıyorum. Neden? Çünkü burayı tank koruyor. Ne? Ne yapacaksın o zaman sen? Buradan ben asla çıkamam. Kurtuluşu yok artık. Ne? Hayır, pes etmeyeceğim. De pes etmekten başka da çare yok ki lan. Lan roket falan atamazsınız bana. Roket falan atamazsınız. Şuna bak, şuna nasıl geliyor la. Allah. Şöyle hadi dolu. Oho, ikinci Transformers değil mi lan o? Yok. Lan oha diyorum. İki tane Transformers şu anla uğraşıyorum ben. Dolan tamamdır. Oh, biraz daha ölecektim. Zor kurtuldum vallahi. Ulan şerefsizler, daha zor kurtuldum. Sizin ne işiniz var lan burada? Lan keşke bunları patlatabilseydim. Lan tank beni zaten patlatacak da ben buradan nasıl kurtulacağım? Şu büyük arabayla hem de. Lan bak, hazırsanız bak şimdi mucizevi iş yapacağım. Haydi bakalım. Ulan izin verin lan şerefsizler. Ulan var ya, ben buradan inersem siz de battınız o zaman. Ben buradan inmem lazım ki inersem de tank beni batıracak. Hadi lan. Bir çevirmeden kurtulamadın be. Yazıklar olsun. Aha, öldürecek beni. Bu ne lan, tanka bak lan. Şimdi sinirlendim. Gelin buraya. Şu arabayı patlatacağım. Tamam. Aa, yok lan yok, tank var. Olamaz, sanırım Monster Truck maceramız buraya kadar. Aa. Tank bir ateş ederse öl. Kaç kaç kaç. Şu arabanın arkasına saklan. Ölecektim lan az daha. Aa. Şerefsiz. Bin lan şu arabaya çabuk, tamam. Zorla bile olsa binebiliyoruz değil mi? Ulan keşke bende de roket olsaydı da işte o zaman görürdüm. Ne oluyor la? Ne asker? İşin bitti artık asker. Tank bitirdi lan işini zaten. Tamam. Ama bu iş böyle yürümez arkadaşım. Tamamdır. Kurtulmam lazım. Zorla bile olsa kurtulmam lazım. Bak şimdi işimiz var burada.
Bunu siz istediniz. Ne? Tankın ucu bize doğru oluyor la. Oraya tank şuradan ateş etsin, bunları gebersin. Ben ne yapayım? Tankı öldürmezsem başka çarem yok yani. Mutlaka tank ölmeli. Ki o da ölmeyecek. Şuradan vuracağım o tanka. Öleceksin lan tank. Erkeksen gel buraya. Değil mi tankçığım? Tankçığım ne lan? Tankı patlatmazsam izin vermez benimle buradan kurtulmama. Heyecanlandım lan, ne yapacağım şimdi? Böyle burada elim kolum bağlı bekleyemem yani. O normalce bir fikir olmaz. Bir sürü araba var, izin verin abi. Olamaz. Güçlenmem lazım. Ne? Monster Truck patladı la. Oh, şimdi yedim seni tank. Ha, bunu yapmayacaktın. Her şey yapacaktın da bunu hiç yapmayacaktın. Hepinizi yedim şimdi. Tank öldürmeden ölmeye hiç niyetli değilim. Şu an yani. Ama tankın ucu da bana doğru oluyor. Ha, İntikamımı almadan bu dünyadan göçmeyeceğim. Yok ol lan. Yok ol. Şu tankı yok etmeden ölmeyeceğim dedim size. Şunu önce yok edeyim. Şu ayak bağı olmasın. Bana da tank geliyor lan. Öyle kolay ölmeyecek sanırım. Zaten hiç ölmeyecek de neyse. Şöyle uzaktan uzaktan vuracağım, belki ölür. İşini bitireceğim tank. Öl lan. Oha, herkes her şey öldü, bu ölmedi. İntikamımı almadan hiçbir yere gitmiyorum tank. Hiçbir yere gitmiyorum. İşte böyle intikamı alırlar. Her neyse. Zaten satın almadım ki lan, çaldım arabayı. Her neyse. Seviniyorum lan eğer bir şey olsa da. Kaçalım şuradan. Aa, bu ne lan? İndirecekler arabadan beni. Tamam. Şu anlık kurtulduk. Tankı da öldürdüm. İntikamımı da aldım. Monster Truck'la fazla bir macera yapamadım. Ama merak etmeyin. O Monster Truck'tan iyi ki dünyada tek yok. Yani iyi ki başkaları da var. Şimdi yeni Monster Truck satın alıp geliyorum hemen. Yani çalıp, bildiğiniz yani siz o işi. Şu aramadan önce kurtulmam lazım da imkansıza yakın bu iş. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Her neyse, bunu boş ver. Monster Truck satın alacağım. İşte şurada bir market var. Araba marketi ise eğer alabilirim. Yani çalabilirim. Buradan kurtulamayacağım arkadaşlar sanırım. İşimi bitirecekler. Tank nerede? Yine tank geldi çünkü az önce. Aha. Şimdi bitireceğim seni. Gördüğüm her tankı öldürmeden ölmek niyetinde değilim. Ölsene lan. Tamamdır. Ölmedi lan. Sinirlenmeye başlıyorum zaten ben de. İyi ki yok ettim. Şuradan hemen yenisini alayım ya da başka bir yerlerden. Zaten buralardan da çıkar bu araba. Hemen satın alıp yani çalıp kaçıyorum.
Polisler beni yakaladı arabayı çalarken, bu ne lan? Şimdi bir kalk lan ya. Lan yine mi bug'a girdi oyun? Aa, bu oyunun bug'ları da bir bitmiyor. Çok kötü bir oyun, hiç beğenmedim. Bakın. Şu arabaya bakın, ne kadar güçlü bir araba. Şimdi hepsini de ezerim ben. Yani ezemem de şunları tamam ezdim lan hepsini. Aa, tamamdır. Arkada bir tanesi bile kalmadı. Şimdi geriye kalan tek bir şey kaldı arkadaşlar. O da Monster Truck'ımızla kurtulmak şu aranmadan. Ki o da artık çok zor. Çünkü tank bile geliyor bizim için. Ne kadar çok seviyorlar değil mi bizi? Her neyse. Uçalım biz. Fazla da uçma la. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Oh be. Zorla kurtuldum ben 5 yıldız aranmadan. Yani az daha ölüyordum. Her şey bu Monster Truck sayesinde. İkincisini gidip depodan çalmak zorunda kaldım evet, ama yine de işe yaradı. Ulan askeri karargah. Sana baskın yapmak var sinirden de neyse. Önemli olan kurtulmamız. Yani bu köy sayesinde kurtuldum arkadaşlar. Yani bu köy öyle bir köy ki bu köyde bir tane bile polis yok bakın. Yani koskocaman köy ama köyde bir tane nasıl polis olmaz ki? Yani normalde olması lazım. Bu da oyunun bir bug'ı falan yani sanırım. Her neyse, polisin olmaması işimize geldi. Yani bu köyde polis olsaydı işte o zaman batmıştık. Yani zorla bile olsa aranmadan kurtuldum ya. Daha ne isterim ki? Her neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer videomuzu sevdiyseniz arkadaşlar, kimden o? Sen mi? Gel bakalım. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar, o zaman bildiğiniz gibi kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı, nasıl kaçıyor lan öyle, unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Girdim lan o denize. Hala ölmedi bak. Bak şuna. Aa, benim başımı zarara sokar. Polis var lan. Polisin önünde de ateş edilemem ki, yine aranır. Aa, şu denize girsin. Giriyor lan, giriyor, tamamdır, ateş etmemize gerek kalmadı. Deniz hadi lan gir bat, tamam. Batmadı lan. Yuh, bir dakika. İşte şimdi oldu. Gel bakalım buraya. Nereye kaçıyorsun lan sen? Ha? Nereye? Bir dakika, şu silah değil. Aradığım silah bu silah. Defol. Aa, şerefsiz. Bundan sonra önüne bakacaksın, öyle süreceksin lan arabanı. İşte böyle adamı akıllı etmesini bilirim ben.
Aha, kendi arabam yanlışlıkla oldu la. Her neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer videolarımızı sevdiyseniz arkadaşlar, o zaman kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye. Ben şöyle hızlı bir şekilde tur yapayım da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bye bye. Ben bu arabayı buradan çıkartırım nasıl olsa. Evet arkadaşlar. Kaçıncı oldu lan bu? Her neyse. Aa, şu arabayı bir düzelteyim daha sonra da evet. Tamamdır. Bye bye.